Çevre ve Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki, yat ve tekneleri denetim altına alacak, mapa şamandıra sistemini başlatacaklarını ve günlük yüz euro bedel alacaklarını kaydetti. İMEAK Deniz Ticaret Odası Fethiye Şubesi Başkanı İlkay Tugay ise bölgede çalışan ticari teknelerin günlük yüz euro ücret ödeyebilecek durumda olmadığını ifade etti.
Başkanım, Çevre ve Şehircilik Bakanı Özhaseki geçen katıldığı bir programda yatlar için günübirlik yüz euro kadar bir ücret alınacağını söyledi ve bu pilot bölge olarak da Göcek seçildi. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Bölgemiz gerçekten deniz turizmi adına çok önemli bir bölge. Ee, bu sebeple her zaman söylediğimiz üzere başlangıçta e, turizm master planının yapılarak e, bölgemizin korunması, korunduktan sonra da kullanım şartlarının ortaya konulması e, gerekmektedir. Sayın Bakanımız bu şekilde bir beyanatı oldu. yirmi gün içerisinde de projeyle ilgili detaylara ulaşılacağı söylendi. E, bölgemizde faaliyet gösteren ticari teknelerin, e, yerel dinamiklerin, yerel halkın tamamen korunması e, bizim için burada önem arz ediyor. Orada belirtilen yüz euroları bir ticari teknemizin oraya gidip de e, yüz euro verme gibi bir şansı zaten olamayacaktır. E, dolayısıyla e, bölgemizde bu kadar önemli, turizmin önemli bir e, dalı haline gelmiş deniz turizmi, on binin üstünde günlük insanın denizle buluşturan bir sektörün e, korunması burada çok önemlidir. Dolayısıyla e, kamu eliyle, S T K'lar eliyle yapılan, yapılabilecek böyle bir düzenlemede ticari teknelerin tamamen haklarının korunabileceği, gerekirse e, ücretsiz olabileceği, onlara belli dönemlerde kullanım hakkının sağlanabileceği, onların haklarının gözetilebileceği bir sistem e, ile bölgemizde buranın korunarak kullanılması gerektiğini düşünüyoruz. Hiçbir e, ticari teknemiz günlük yüz euro buraya ücret ödeyebilecek durumda değildir. E, zaten e, ticaret de gitgide, ticaretin şartları da e, te-, ticari teknelerimiz adına gitgide zorlaşmaktadır.
Evet başkanım. Örnek verelim, bu proje hayata geçti ve yüz euro ücret alınmaya başladı. Bu tur fiyatlarındaki etkisi ve deniz turizminin etkisi nasıl olur sizce?
Tabii ki tur fiyatlarını artırır ama öyle bir şey olacağını düşünmüyoruz. İnşallah ticari teknelerimizi ve yerel dinamikleri koruyan bir sistem, bir düzen olması gerektiğini düşünüyoruz. Yerel tenezzül teknelerimize özellikle ve ticari yatlarımıza e, ücretsiz e, olabilecek bir sistemin olması, yerel dinamiklerde onları korumak adına bu turizmin e, devam etmesi ve gelecek nesillere aktarılması adına önem arz etmektedir.
Yatları denetim altına alacak mapa şamandıra sistemini başlatacaklarını duyuran Bakan Özhaseki, pilot bölge olarak Göcek'i seçtiklerini söyledi. Da ve koylara elli metre arayla şamandıra koyacaklarını ifade eden Özhaseki, tüm yat ve teknelerin buralara bağlanma zorunluluğu getireceklerini kaydetti.